Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün şöyle bir vites topuzu aldım Çin'den. Size onu tanıtacağım. on beş santim. Hiç vakit kaybetmeden kutusunu açıyorum. Ben önceden açtım tabii ki. Şimdi size ilk defa açıyormuş gibi açıp yapayım. Micro U S B kablosu. Çakmaklık. iki nokta bir amper, altıda bir amper. Şurada da ışığı var. Az sonra takacağız zaten, deneyeceğiz. Vites topuzu. Böyle. Şuraların arkadaşlar neden olduğunu anlatacağım. Önce bir bakalım şöyle büyüklüğüne. Şeffaf. İçinde baloncuklar var. Şöyle elimde tutayım. Yani ince değil arkadaşlar. Size onun garantisini vereyim. İnce değil. Alacak olan arkadaşlar fikir edinmesi için çekiyorum. Bunu ben Çin'den aldım arkadaşlar. Bir alkol bazlı temizleyiciyle temizledim. Kutusuna koyduktan sonra çatladı. Herhalde biraz sert geldi. Şurada çatlaklar oluştu. Çatlamasaydı iyiydi. Ama çatlasa da pek bir öyle bir çok kötü bir görünüm almadı. Sonra bunu da koyayım. Koruyucu naylonu. Bir de arkadaşlar üç tane adaptörü var. Şöyle adaptörleri size neden olduğunu anlatayım bu adaptörlerin. Şimdi bazı vites topuzlarının vida, vida şeyleri, dişleri arkadaşlar farklı oluyor. Benim arabada diş yok. Az sonra açıp onu da göstereceğim. Şurasına mesela şu şu kaç? Şu, şu on arkadaşlar. Şu on iki. Metrik on iki. Mesela sizinki metrik on iki. Bunu bu adaptörü bunun içine sıkıp bunu da buraya sıkıp düzgün bir vidalama yapabiliyorsunuz. Şu, şu metrik sekiz arkadaşlar. Yani içteki vidanın çapı.
Bunu sıkıp böyle de sıkma yapabiliyorsunuz. üç tane dönüştürücü adaptör var. Ya da vites topuzu çok geniş. Şurası. Buranın kaç olduğunu bilmiyorum. Ölçmem lazım. Oluyorsa direkt böyle de sıkabilirsiniz. Şimdi ben bunları bir köşeye koyayım. Şu benim vites topuzunu bir sökeyim, bir bakalım arkadaşlar nasıl takabiliriz bunu diye düşüneceğim. Evet. Böyle. Bunu buraya böyle bir şekilde tutturabilirsek bizim için iyi olur. Bunu kısaltmaya da gerek yok. Ben vites topuzunun herhalde içine kadar giriyor zannettim. Şuraya kadar falan giriyordur diye düşündüydüm ama girmiyormuş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu tırnak var en altında, şu bilezik. Bu şu vites topuzunun şuradaki oluğuna geçiyor. Onu tornavidayla kırmadan şöyle aşağı ittirdik mi, çektirdik mi bu geliyor. Çok basit bir şekilde, yani o kadar uğraşmanıza gerek yok. Şöyle ağır ağır renkten renge geçiyor. İçinde R G B led var. R G B led de diyorlar. Şurada üç tane arkadaşlar. Bu, bu sağlam sağlam değildi. Bu sıkılıyordu. Ben bunu yapıştırdım. Keşke yapıştırmasaydı. Videoda söküp gösterdim ama şurada üç tane mantar led var arkadaşlar. R G B yanan. Bu böyle. Şöyle bir koyayım bir. Kankalar ben bunun ucunu, ortasını biraz deldim. Size göstereyim nasıl yapacağımı. Şunu şöyle takacağım.
Şu üstünden bir tane pul koyup şöyle ortasına vida, vida atacağım. Sonra bunu buraya sabitleyeceğim ya da sabitlemeye çalışacağım, inşallah olur. Arkadaşlar benim şöyle bir vida çöplüğüm var. Söktüğüm vidaları hep biriktirdim buralara. Şimdi şurayı oydum. Japonla biraz sabitlemeye çalıştım. Şimdi üstünde bir vida, bir vida gibi bir şey yapabilirsem şu alttaki adaptör de daha sağlam olacak. Ona biraz uğraşayım şimdi. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu buraya uygun bir vida bulmaya başardım. Şöyle arasında pul var arkadaşlar. Şunu buraya üstüne geçirdim. Çıkmasın diye de üstten baskılayarak vidayı sıktım. Şimdi topuzu takalım. Evet arkadaşlar böyle. Işığını da takayım. Pardon. Kabloyu şöyle gizlersek ilerleyen zamanlarda daha iyi olacak. Bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Takmayacaktım ama uğraştım. Takmayı başardım. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.